Altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz doksan beş Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan beş Araştıralım, paylaşalım. İlgi duyduğunuz mesleğin gerektirdiği kişilik özelliklerini, becerileri ve eğitim sürecini araştırınız. Edindiğiniz bilgileri sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Aşağıda ve sonraki sayfada iki öğrencinin örnek çalışmaları verilmiştir. İnceleyiniz. Cevap: spor. Ben futbolcu olmak isterdim. Ben de olması gereken özellikleri şöyle sırlayabilirim. Çok çalışmak, spor yapmayı sevmek, beslenmeme ve yaşantıma dikkat etmek, zararlı alışkanlıklardan uzak durmak, saygılı ve ahlaklı olmak. Bilal'in çalışması. Merhaba arkadaşlar. Benim ilgi duyduğum ve hayalini kurduğum meslek ressamlıktır. İleride ressam olmak istiyorum. Küçük yaşlarda resim yapmaya başladım. Resim yapmayı çok seviyorum. Resim çizerken kendimi çok mutlu hissediyorum. Bu konuda yetenekli olduğumu düşünüyorum. Cisimleri üç boyutlu görebiliyor, renkleri ve ton farklılıklarını kolayca algılayabiliyorum. Resme olan yeteneğimi fark eden ailem, bu konuda beni hem yönlendiriyor hem de destekliyor. Okuldaki resim öğretmenim çalışmalarımda bana yardımcı oluyor. Ressam olmak için nasıl bir eğitim almam gerektiğini araştırdım. Ortaokulu bitirdikten sonra evimize yakın olan Güzel Sanatlar Lisesi'nin yetenek sınavlarına gireceğim. Lise eğitimini tamamladıktan sonra Güzel Sanatlar Fakültesi'nde mesleki eğitimimi tamamlayacağım. Gonca'nın çalışması. Merhaba arkadaşlar. Benim ilgi duyduğum ve hayalini kurduğum meslek öğretmenliktir. İlerideki yaşamımda sosyal bilgiler öğretmeni olmak istiyorum. İnsanlara karşı anlayışlı ve sabırlı bir kişiyim. Yeni bilgiler öğrenmeyi ve bunları başkalarına anlatmayı çok seviyorum. Çevremdeki insanlar benim fedakar ve yardımsever biri olduğumu söylüyorlar. Ben de öyle olduğumu düşünüyorum. Öğretmenlerimin yaptığı gibi ben de geleceğe ışık tutan öğrenciler yetiştirmek istiyorum. Böylece ülkeme faydalı bir birey olabilirim. Okulda en çok ilgimi çeken ders, tarih ve coğrafya konularının yer aldığı sosyal bilgilerdir.
Sosyal bilgiler öğretmeni olmak için kendi öğretmenimden bilgi aldım. Öğretmenime nasıl bir eğitim almam gerektiğini sordum. Ondan aldığım bilgiye göre lise eğitimini bitirdikten sonra üniversite sınavlarına girmem gerekiyormuş. Bu sınavda üniversitelerin eğitim fakültelerindeki sosyal bilgiler öğretmenliği bölümüne girebileceğim puanı almam gerekiyormuş. Bu bölümün eğitim süresi ise dört yılmış. Bu süreyi başarıyla bitirdikten sonra sosyal bilgiler öğretmeni unvanı ile lisans diploması almaya hak kazanıyormuşum. Öğretmenime verdiği bilgiler için teşekkür ettim. Artık seçmiş olduğum meslekle ilgili nasıl bir eğitim sürecinden geçmem gerektiğini biliyorum. altıncı Sınıf Anadolu Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz doksan beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.